Selam, günlük vlog çekeyim dedim. Uzun zamandır böyle evde kendi başıma öyle video çekmiyorum. O yüzden bugün çekeyim istedim. Şimdi annemle ablam dışarıya çıktı. İşleri var bayağı. Salonumuzdaki masa çok eski olduğu için biz onu birisine verdik. Annem de şimdi yeni masa sandalye alacak ve ardından da kuaföre gidecekler. Ben de annemden ya evde tost yapabilirdim. Annem tost yemek istemedi. Annemden çiğ köfte istedim. Annem gitmeden bir onu aldı getirdi şimdi. Bunu yiyeceğim. Bir de bir tane Kore dizisi var. Onu izleyeceğim tabletten. <laughs> Yemek yerken çünkü bir şey izlemeyi çok seviyorum. Bu arada artık havalar soğuyor ve çok mutluyum bunun için. Normalde bu tip bir şey için asla mutlu olmam ama mutluyum. Çünkü denge çok bozuldu gerçekten ve hiç hoş bir şey değil bu. Hani böyle hava çok güzel, aa deyip böyle dışarıda gezinen insanlar var ama bunun hiç iyi bir şey olmadığını bilincinde olan insanlar olarak <laughs> biz de varız. Onun dışında bugün işte annem birkaç görev verdi. Kruton yapacağım. Krutonu bilmeyenler için kurutulmuş ekmek. Hani çorbanın içine atıyorsunuz ya. Ondan yapacağım. Ama önce yemeğimi yiyeyim. Bir de size izlediğim diziyi göstereyim. <laughs> 4 kişi kullanıyoruz. Annem, ablam, ben ve abim. <laughs> Şahmaran'ı izledim. Çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim ama izlenmeyecek kadar da kötü değil. Şu diziyi izliyorum. Bunu bir kez izlemiştim ama böyle kafamda net hatırlamıyorum. O yüzden tekrar izleme kararı aldım. <laughs> Açalım bakalım, yiyelim yemeğimizi. Şu an o kadar mutlu ve o kadar rahatlamış hissediyorum ki anlatamam. Yani böyle geçmek değil de hani kalmaktan çok korktuğum bir ders vardı. Yani düşünün, 65 alarak sınıfta en iyi ikinci notu almıştım. Hani 65 iyi bir not sayıldığı bir sınavdı. Girdim baktım işte bu şey, Instagram'da paylaşmıştım. Yazı yazmaktan parmağım morarmıştı. 6 sayfa yazmıştım. Sadece yani 4 sorudan bir tanesini yarım cevaplamıştım. 20 puanlık bir soruyu. 90 almışım. Çok rahatladım. Diğer yani tüm derslerden geçtim. Kaldığım hiçbir ders yok. Onu da zaten çetelesini şöyle tutuyorum burada defterde. Sadece bir staj yaptığım dersin dosyasından bir puan almak kaldı.
Onun dışında tek kötü notum ortalamam 67 ile C2. <laughs> Onun dışında diğerleri B1, B1 ve A şeklinde. Dosyadan da iyi bir not alırsam bu dönemi iyi bir şekilde atlatmış oluyorum. İkinci dönemki dersler aslında birazcık daha iyi görünüyor. Eğitime girişi neredeyse birinci dönem işte o dersleri, en azından temel şeyleri aldığımız dersler daha zordu bana göre. Şimdi diğer dönemdeki derslere bakıyorum. Mesela eğitim psikolojisi var. Benim çok seveceğim bir alan. Onun dışında eğitimde ölçme değerlendirme, rehberlik ve özel eğitim, öğretim teknolojileri ve yine staj dersimiz var. Umarım ikinci dönemim de güzel geçer. Şu an artık rahatladım. Gönül rahatlığıyla işlerimi halledebilirim. Çünkü sınavlarım açıklanmadığı için böyle kendimi kötü hissediyordum. <laughs> Şimdi rahatladım. Yemeğimi de yedim. Annemin verdiği görevleri yapma vakti. <laughs> Diğer bir günden merhaba. Dün ardından ben uyuduğum için video çekmedim. Biz nereye gidiyorduk?
Soopung.
Soopung'a gidiyormuşuz. Ama orada Japon mu?
Kore.
Kore. Tam benim en sevdiğim. Yeni bir dizi de izliyorum demiştim size, göstermiştim zaten. O yüzden biraz ablamla hazırlandık. Gideceğiz şimdi. Bak işte çok kalabalık.
Sopong.
Kapı gıcırtısına bile oynayan o kız.
Sopong.
Ama karanfilden çıktık, dümdüz yürüyoruz ama hala ben göremedim.
İleride Yağmur galiba.
Daha mı?
Biraz daha
Buradan böyle. Bence bu böyle daha Atakule'nin olduğu tarafa falan açılsa güzel olurmuş. Neydi oradaki caddenin adı?
hoş.
Yok. Dedi dedi Olgunlar'da çıktı. Geldik.
Olgunlar nerede acaba?
Olabilir, çok yürüdü.
Böyle bir yer. Burada ne yazıyor acaba? Dolayı telif yiyebilirim, o yüzden size altyazı koyacağım. Yandım ben ya. Çatal yok burada ya. Neyse öğret hemen nasıl tutacağız şunu. Bunlar kimchi bu.
Bu kimchi. Bu roast tavuk.
Salatalık bu.
Yamanın yanı alnıma değiyor.
Acı ne kadar seviyorsanız sevin, bu acıdan asla yemeyin.
Dün yiyordu ya işte.
Wasabi. Wasabi bebek.
Hadi gidelim.
Yani birisi
Deme ya.
Diyor yanımızdaki diyor Tunç kurt muydu diyor.
ama bizim
Kurt mu diyor. Ne dedi kurt?
Ha eniştem diyeydin.
Evet dedim.
<laughs>
Evet.
Yani iyi. Yani genel olarak şey hayvan falan da sever olduğu için.
Hepimiz...
Bu da bizim köpeğimiz olacak işte Kaju.
Ablam evleniyor da arkadaşlar.
Tatlı. Kayıt süper yalnız. Bayıldım.
Bakışları çok iyi. Abim de pug istiyordu benim. Dost kitap evine geldik. Çok güzel. Tunç'la Billur nerede? Harry Potter yemek kitabı da burada duruyor. Yaptın mı iç içinden?
Ya tutarlı gelmedi. Vazgeçtim ondan.
Şunu al okuyalım.
<laughs> Olur.
Bunu al okuyacağız.
Başkalarının düğününde oynadım.
Abi böyle bir kitap olabilir mi ya?
İkinci, 120 liraymış. Alınabilir biliyor musun?
Al al oku. Bize anlat ne anlatıyor.
Oha bir de şurada elektrikli var normal şeyden.
Elektrikli al.
Şarap.
Benim çeyizime bu seriyi almıştık. Türk kahvesi makinesi hariç. Ablamla gittik, bana bir saç şekillendiricisi hediye aldı. Fakir Pixie diye geçiyor. Su dalgası başlıymış. Ama ben sadece düzleştirici istemiştim. Hepsi var diye ablam bunu almak istedi. Bu da saç düzleştirici aparatı. Bir de şu plaklarını değiştirince şey de oluyor. Neydi o ya? Çıtır çıtırmış gibi görünen. <laughs> Tost. Bu da şeyi, başlığı.